Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15 Haziran Pazar günü 10 koşulu İstanbul programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. İstanbul programına baktığımız zaman iki altılı ganyan program var ama ben biraz daha zorlu ve daha da inandığım bir bülten olduğu için ikinci altılı ganyan programına tahmin vermeye özen göstereceğim. İlerleyen saatlerde Adana programına ilişkin tahminlerimi de muhtemelen ücretsiz WhatsApp grubunda paylaşırım. Henüz ücretsiz WhatsApp grubuna katılmadıysanız kanalın gönderiler kısmından hemen kısaca ekrana getirmem gerekirse
Daha sonrasında.
burada kanalın benim resmimin olduğu yere bastıktan sonra, yani muhtemelen sizde alt taraftadır, kanalı görüntüle dedikten sonra gönderiler kısmına basıp burada birazdan da yine paylaşmış olurum. Direkt olarak WhatsApp grup linkini burada bulabilirsiniz. WhatsApp grup linkinin üzerine direkt olarak tıklayıp muhtemelen evet şurada vardı. Direkt böyle bir paylaşım yapacağım. İstanbul tahminlerim yayındadır. Adana tahminlerim de WhatsApp grubunda paylaşılacaktır diye buradaki bağlantıya tıkladıktan sonra ücretsiz bir şekilde WhatsApp grubuna katılabilir ve Adana programına tahminlerimi orada görebilirsiniz. Yarın gün içerisinde çok fazla müsaitlik durumum olmayacağı için yalnızca Adana programında akşam saatlerinde paylaşacağımı belirtmek isterim. Diyerek kısaca dünden de bahsetmek gerekirse, yani dün Ankara'da aslında ilk altılı ganyan programında günün ilk koşusunda dinamitten dolayı çok ciddi eleştiriler almıştım ama daha sonrasında ikinci altılı ganyan programına gelindiğinde ise Eylemcik gibi alternatif, Eylemcik gibi bir ismi, yani AGF tablosunda çok gerilerde kalmış bir ismi banko önerirken de kazanmasıyla çok mutlu olduğumu belirtebilirim. Çok da güzel geri dönüşler aldım. Bunun için de teşekkürlerimi iletiyorum. Umarım bugün de aynı başarıyı İstanbul'da gerçekleştirebiliriz. Dün Ankara'da son ayakta Kult Çayı'nın çıkması oyunlarımızı yatırmış olsa da genel anlamda ekleyip bulanlar da vardı. Onları da tebrik ediyorum diyerek sözü artık çok fazla uzatmadan İstanbul programına geçebiliriz. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yapayım. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Beğenmek, abone olmak tamamen ücretsiz. Bu yolda desteklerini esirgemeyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek İstanbul yorumlarına başlıyorum. Günün dördüncü koşusu şartlı 4 mücadelede 4 yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu koşu 7'li plasenin de başlangıcını oluşturan bir yarış. Baktığımız zaman startla birlikte burada önde gidebilecek isimler bulunuyor. Efe Mete Bey, Mavi Şafak, Gündüz Fırtınası gibi ön tarafta gittiği yarışlarında başarılı olan isimler var ki ben burada tempoların her ne kadar çok erken süratlenmeyeceğini düşünsem de genel anlamda Önde giden atların şansının çok zor olduğunu düşünüyorum. Böylesi bir yarışta da özellikle handikap puanıyla da direkt dikkat çeken ve her ne kadar 50 günlük bir arası olsa da bu tarz yarışlarda her zaman etkili olabilecek olan 4 numaralı Turnada'nın kazanmasını bekliyorum. En kötü 7'li plase için ikinci olur. 4 numaralı Turnada 7'li plase için banko olarak öneriyorum. Şimdi geldik altılı ganyan programına. Özellikle bugün Bold Pilot koşuları, yani şartlı bir mücadeleler biraz risk alınmaması gereken yarışlar olduğunu düşünüyorum. Ben bu koşuda 7 isme kadar şans vereceğim ki genel anlamda ikinci meydanında da biraz daha kalabalık tutup diğer ayaklarda zaten elimizi kolaylaştırabilecek isimler varken risk almanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Günün ilk koşusu olan şart, yani ikinci altılı ganyan programının ilk ayağı olan şartlı bir mücadelede önceliğim AGF tablosunda çok geri planda kalacağını düşündüğüm, aslında geçtiğimiz ay yani 5. ayın 25'inde koşması planlanan ancak o gün koşmayan ve bu koşuya gelirken de yaklaşık 18-19 tane çalışması bulunurken genel anlamda da güzel hazırlıkları bulunduğuna inandığım, yapmış olduğu son çalışmalarında dereceli işleri gerçekleştiren 10 numaralı Maggie'nin ben bugün etkili bir performansa imza atmasını bekliyorum. Mutlaka dikkat edelim bu isme. Benim favorim. Daha sonrasında bugün Vedat Abiş tercihiyle bu koşuya gelen, genel anlamda da her ne kadar az sayıda çalışması varmış gibi görünse de orijin itibariyle de potansiyelli olan isimlerden bir tanesi olan 5 numaralı Speeddale, daha sonrasında 1 numaralı Batshuayi, 8 numaralı Heidelberg, 6 numaralı Shintoni Ali, 9 numaralı Liboa. Liboa'ya ayrı bir parantez açmak gerekirse, yani bu at uzun mesafeli çalışmalarında genelde dereceli işlerle gelen bir isim ki özellikle anne tarafından, yani Arva'dan Coalisto Lizas gibi isimlerin kardeşi, genel anlamda bu ekürüde iyi atlar çıktığını da söyleyebiliriz. Bugün iyi bir yer tutabilirse mutlaka etkili olur. Dikkat edelim, kalabalık geçenler Liboa'ya dikkat etsin. Son olarak da 7 numaralı Goşemef diyerek ben burada toplam 7 ata kadar şans vereceğim. Sıralamam 10, 5, 1, 8, 6, 9 ve 7 şeklinde diyerek 6. koşu yorumlarına geçiyorum. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3 mücadele, 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bu mücadelesinde aslında risk alınabilecek bir isim var ama çok fazla da gün içerisinde diğer ayaklarda kısabileceğimiz yerler olduğu için burada risk almayı doğru bulmadım. Ama eğer ki risk alınacaksa özellikle katılmış olduğu son dönemde 3 tane uzun çim performansında çok beğendiğim, genel anlamda bugünkü birincisiyle de katılmış olacağı iki yarışından daha da önce katılmış olduğu iki yarışında da etkili performanslar sergileyememiş gibi görünse de bu tarz yarışlarda her zaman iyi koşan bir numaralı Cash the Star diyeceğim. Özellikle son ikinciliği olsun, gerek bir önceki İstanbul yarışı olsun, çok beğenmiştim bu atı. Bugün mutlaka dikkat edelim.
Favori hanesinde öneriyorum. Dileyenler cazip tek arayanlar da bu isimle risk alabilir. Ama risk almak mantıklı gelmeyebilir. Çünkü diğer ayaklarda iki tane risk alınabilecek at varken burada yanına rakipler yazacağım. Özellikle önde bomboş kalabilirse 5 numaralı Grey Kurt ki Elikon son dönemde çok fazla öne hamle yapamıyor. Beklemeyi de tercih ediyor. Grey Kurt liderliği alırsa muhtemelen virajda 3-4 boylu avansla dönüp buradan sonra da rakiplerine direnerek kazanabilir. Daha sonrasında 2 numaralı Dream Twist ve 3 numaralı Elikon diyerek toplam 4 isme kadar şans vereceğim. Sıralamam 1 numaralı Catch the Star favorim, risk alınabilir. 5, 2 ve 3 rakipleri diyerek toplam 4 isimle bu koşuyu geçiyorum. Günün 7. koşusu Grup 2 Babalar Günü koşusuna geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının mücadelesinde çok fazla söze gerek duymuyorum. Yani böylesi bir grupta tabii ki yanına at yazmak benim için çok fazla mantıklı gelmiyor ki sentetik pist olunca da gözümü kapattım diyebilirim. 4 numaralı Deniz Efe çok büyük bir problem yaşamazsa bugüne kadar kendisine 3 kez binip bir kez kazanma başarısı gösterse de Özcan Yıldırım idaresinde ben 4'te 2 yapacağına inanıyorum. 4 numaralı Deniz Efe'nin bu rakiplerini rahatlıkla gerisinde bırakmasını bekliyor. İstanbul'da bugün banko olarak öneriyorum. Günün 8. koşusu olan kısa vade 8 Reha Eken koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı Arap atlarının 1200 mesafeli mücadelesinde alternatif bir diğer banko adayında, hatta gün üzerinde de yarın yüksek AGF'li atlardan bir tanesi olacak olan 7 numaralı Yol Sesi start alıyor. Özellikle son yarışında ilk kez ön tarafa gitmeyip, yani ön tarafta bekleme yarışı yapmasına rağmen başarılı bir sonuç elde etmişti ki bugün önde yine Çelikgiller muhtemelen startla beraber çok hızlı bir şekilde liderliği almaya çalışacaktır ki buna erken şekilde Berhan Beyli, Saçan Şah gibi isimlerinde katılabileceğini düşünüyorum. Yani böylesi bir gidişatta da ben direkt olarak Yol Sesi'nin hemen arkalarında konumlanmasını bekliyorum. Düzlük dönüldükten sonra artan temposuyla rakiplerinden liderliği alacak olan 7 numaralı Yol Sesi'nin ben bu grubu gerisinde bırakmasını bekliyorum. Alternatif bir banko adayı olarak 7 numaralı Yol Sesi değerlendirilebilir. Yanına rakip yazacaksak tek bir rakip önereceğim. O da katılmış olduğu 3 koşusunda da genel performans ve görüntüsünü çok beğendiğim 5 numaralı Super Sonic olur diyorum. 7 numaralı Yol Sesi risk alınabilir. 5 tek rakibi diyerek günün 9. koşusuna geçiyorum. Bölünen şartlı bir mücadelenin ikinci kısmına geldiğimizde ise yine kalabalık tutacağımız, sürpriz gelmesini bekleyeceğimiz yarışlardan bir tanesi burası olacak. Özellikle bu koşuda direkt olarak dikkat çeken çalışmaları olduğuna inandığım ve özellikle 3. ayın ortalarından itibaren yapmış olduğu hazırlıklarında yaklaşık 20-22 tane galobu bulunan Bugüne kadar her ne kadar annesi Selina'nın henüz kazanmış bir yarış yavrusu olmasa dahi genel anlamda idman pistindeki görüntüsünü de çok beğendiğim 6 numaralı Vellerman bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Mutlaka dikkat edelim. Daha sonrasında iyi bir ekip tarafından hazırlanıp bu koşuya gelen 1 numaralı Emond. Emond'a baktığımız zaman yine uzun çalışmalarında olsun, gerek son 400'leri olsun çok çok etkili görünen atlardan bir tanesi ki bugün iyi bir yer tutabilirse Şeyda Ercan Ekürisi'nin de atları çok iyi koşuyorken Emond'dan da kazanarak yarış hayatının başladığını görebiliriz. Daha sonrasında 9 numaralı Luz de la Luna. Bu ata da baktığımız zaman annesi Tiza Sweb iki tane çok önemli yavru doğurdu. Bunlardan biri Chariot, diğeri ise El Transcaptorico. Genel anlamda bu atlarda yarış hayatlarında iyi koşan atlarda olduklarını söyleyebiliriz ki özellikle Chariot zaten kum pistte 5'te 5, 7'de 6 yaparak başlamış atlardan bir tanesiydi. Bugün eğer ki bu atta iyi bir şekilde koşu içerisinde yer tutabilirse, her ne kadar çalışma olarak çok iyi görünmüyor olsa da Ankara'dan hazırlanıp geldiğini belirtmek isterim. Bugün bir çarpı atalım derim. Genel anlamda kum pistte de takip etmenizi önereceğim atlardan bir tanesi. Daha sonrasında 4 numaralı Maranello ve 2 numaralı Bay Nalçakan ki Bay Nalçakan'ın da özellikle annesi Kassama'dan Lost King'le kardeş olduğunu söyleyebiliriz. İstanbul'da ve zaman zaman daha doğrusu İzmir pistlerinde ve İstanbul'da başarılı koşan Lost King'in kardeşi olan bu ismin de mutlaka bugün yarış hayatında etkili bir performans sergileyerek başlayabileceğini düşünüyorum diyerek toplam 5 isim önereceğim. Sıralamam 6, 1, 9, 4 ve 2 şeklinde diyerek günün son koşusu yorumlarına geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde ise günün son koşusunda dişilere mahsus 3 yaşlı İngiliz atlarının handikap 14 mücadelesinde kalabalık bir yarış. Toplam 17 ismin start alacağı bu koşu bizleri bekliyor. Önceliğim 3 isim. Bu 3 ismin elbette ki yorumlara da başlamadan önce tabii ki hatırlatmayı bir kere daha yapalım. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim. Beğenmek, abone olmak ücretsiz. Bu yolda destekleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Günün son koşusunda toplam 6 isme kadar şans vereceğim ama öncelik 3 isimde. Bu isimlerin başında da elbette ki 2 numaralı Farewell Kiss geliyor. Yaklaşık 6 aylık ara sonrasında katılmış olduğu yarışlarında kazanarak dönen ve daha sonrasında çim pistte Parima'nın hemen arkasında yapmış olduğu ikincilikle dikkat çektiğini düşündüğüm, bugün mesafenin uzamasının da lehine olacağına inandığım bu ismin düzlükteki ataklarıyla beraber etkili bir sonuca imza atabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında 4 numaralı Hand on My Heart diyeceğim. Uzun süreli bir ara sonrasında dönüş yarışlarında son iki koşusu kesinlikle ölçü alınmamalı. Çünkü bir koşusunda Nadas koştu. Daha sonrasında kısa vade 8 Hikmet Ataman koşusunu koştu.
Genel anlamda güçlü gruplarda koştuğunu söyleyebiliriz. Bugün tekrar çime geliyorken etkili bir performans gelebilir. Daha sonrasında 1 numaralı Arnavut Kız yine son dönemde güçlü gruplarda mücadele etti ki bugün artık nefes kondisyon eksikliğini gideren bu ismin mutlaka etkili bir performans sergileyebileceğine inanıyorum. 2, 4 ve 1 çok çok önde, son ayağa oyun götürmek isteyen bu 3 isimle geçebilirler. Ama çok daha geniş oynayanlar 14 numaralı Slim Reaper, 3 numaralı Zellucci ve 11 numaralı Aggressive Dance diyerek toplam 6 isme kadar yazabiliriz. Sıralamam 2, 4 ve 1 çok önde, 14, 3 ve 11 daha sonra diyerek toplam 6 isimle İstanbul yorumlarını burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Adana'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.